Evet, 22. soruyla devam edelim. Yerden h kadar yüksekten yukarı doğru 20 metre bölü saniyelik hızla atılan cisim yere 40 metre bölü saniyelik hızla çarptığına göre h kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar 20 ile attıysam aynı seviyeye geldiğinde hızı aşağı doğru 20 olur. Oradan itibaren de yere 40 ile çarpıyorsa h'ı bulmak için şöyle yapıyoruz. İlk düşeceği mesafe için 20'ye 5 ekliyorum. 25 metre. Sonra 35 metre düşer. Sonra yere 40 ile çarpar. O zaman benim h dediğim değer ikisinin toplamı. Yani kaç metre olur? 60 metre olur. Evet, burada bir notumuz var. O da şu. Şimdi h yüksekliğinden bir adamı serbest düşmeye bırakıyorum. Başka bir adamı da yukarı doğru v hızıyla atıyorum. Ya da bir adamı h yüksekliğinden v1 hızıyla aşağı atıyorum. Başka bir adamı v2 hızıyla yukarı atıyorum. Ya da yine aynı h yüksekliğinden bir adamı v1 hızıyla yukarı atıyorum. Aşağıdaki adamı da v2 hızıyla yukarı atıyorum. Bunlar arasındaki mesafe ne kadar? Hepsinde h kadar. Bu adamların karşılaşma sürelerini nasıl hesaplarız? Ortalama hız kullanıyoruz arkadaşlar. Onun için de şöyle buluyoruz hemen. Birinci sistemde adamların karşılaşma süresi h bölü v'dir. İkincisinde birbirine doğru hareket ettikleri için karşılaşma süreleri T2 eşittir h bölü aradaki mesafe bölü hızların toplamıdır. Üçüncüde de T3 eşittir. Karşılaşabilmeleri için aşağıdakinin yukarıdakinden daha büyük bir hızla atılmış olması gerekir. H bölü aynı yönlü atıldıkları için V2 eksi V1 ile ne yapılır? Hesaplanır. Yerden 80 metre yükseklikteki X cismi serbest bırakıldığı an Y cismi de yukarı doğru 40 ile atılıyorsa cisimler kaç saniye sonra karşılaşır demiş. Süre eşittir. Aralarındaki mesafe 80 bölü alttakinin hızı olduğu için 40. Kaç saniye yapacaktır bu? 2 saniye. Bir de bunu ispatlayalım. Şimdi bakın. 2 saniye olduğunu diyelim ki 2 saniyede burada karşılaştılar. Acaba mesafe doğru oluyor mu? Bu adam 2 saniyede 5 metre 15 metre düşer. Bu adam 2 saniyede önce 35 metre sonra 25 metre çıkar. Bakalım bu kaç metre düşmüş oldu? 20 metre. Bu kaç metre çıkmış oldu? 60 metre. Toplamları 80 metreyi verdi mi? Verdi. Demek ki yaptığımız işlem doğru. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Geldik 24'e. Yerden 100 metre yükseklikte aşağı doğru X cismi 10 metre bölü saniye hızla atıldığı an Y cismi de 40 ile yukarı doğru atılıyor. Buna göre X ve Y yerden kaç metre yukarıda karşılaşır demiş. Karşılaştıkları mesafe burası olsun arkadaşlar. Süreyi bulalım. Aralarındaki mesafe 100 bölü birbirine doğru atıldıkları için hızların toplamı 50. Kaç saniyede karşılaşırlar? 2 saniyede karşılaşırlar. Peki 2 saniyede 40 ile attığım adam 2'ye böldüm. Ne kadar yükselir? Önce 35 metre, sonra 25 metre yükselir. Yani yerden kaç metre yüksekte karşılaşmış olurlar? 60 metre yukarıda karşılaşırlar. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda P bilyesi yerden 50 ile yukarı doğru fırlatıldığı an R bilyesi VR büyüklüğündeki hızla P'ye doğru yerden 3H yükseklikten fırlatılıyor. Bilyelerin çarpıştıkları S noktası P cisminin çıkabileceği maksimum yükseklik olduğuna göre VR hızı kaçtır demiş. Güzel sormuş. Şimdi arkadaşlar bu yükseklik P cisminin çıkabileceği maksimum yükseklik ise ben bu adamı 50 ile atarsam en fazla nereye kadar çıkabilir? 5 saniyede 125 metreye çıkar. Yani karşılaşma süreleri 5 saniyedir. H dediğimiz mesafede 125 metredir. H 125 ise o zaman 3H ne olur? 3 ile çarparsanız galiba 375 metre olur. Peki karşılaşma süreleri de 5 ise T eşittir H bölü aralarındaki mesafe bölü, yani daha doğrusu burası için 3H bölü VP artı VR'dir birbirine doğru geldikleri için. 5 eşittir 375 bölü hızların toplamı 50 artı VR. 375'i 5'e bölersek 50 artı VR eşittir. 350'yi bölsek 70, 25'i bölsek 5, 75 mi yaptı? O zaman VR dediğimiz değerin kaç olması gerekir? 25 metre bölü saniye olması gerekir.
Gelelim 26. örneğe. Balon soruları. Şimdi bu sorularda şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Cisim balondan atılırken balona göre mi atılıyor, yere göre mi atılıyor? Eğer balona göre atılıyor diyorsa balonun hızını da cisme eklememiz gerekir. Eğer yok yere göre atılıyor diyorsa o zaman balonun hızını cisme vermemize gerek yok. Zaten verilmiş halini bize söylemiş olur. Şimdi balon yukarı doğru 20 ile giderken içindeki bir cisim balona göre serbest bırakılıyor ve cisim 5 saniye sonra yere çarpıyor. Cisim yere çarptığında balonun yerden yüksekliğini soruyor. Şimdi şöyle diyelim. Balona göre dediği için, balonun hızı 20 olduğu için, balona göre de serbest bıraktığım için balona göre cismin hızı sıfırdır aslında. Yere göre ise balonun hızını alacağı için bunu yukarı doğru h yüksekliğinden kaçla atmış oldum? 20 metre bölü saniyelik hızla atmış oldum. 5 saniye sürdü hareketi. Bu adam 20 ile attığım için çıkış süresini şöyle buluyorum. 20 eşittir 10 çarpı t'den 10 çekim ivmesi. Yukarı 2 saniyede çıkar. 2 saniyede de atıldığı yüksekliğe gelir. Aşağı doğru hızı 20 olur. Kaç saniye geçti? 4 saniye geçti. Hareketin 5 saniye olması için buradan öte 1 saniye düşmesi gerekir. O zaman h dediğim değer 20'ye 5 eklersem h dediğim değer 25 metre olur. İşimiz bitmedi. Bize neyi soruyor? Cisim yere düştüğünde balon yerden ne kadar yüksekte olur? Balon sabit hızla yükselmeye devam eder. Peki balon sabit hızla 5 saniyede ne kadar yol alır? H üssü eşittir 20 çarpı 5'ten balon 100 metre daha yükselir. Yerle atıldığı nokta arasındaki mesafe de 25 metre ise cisim yere çarptığında balonun yerden yüksekliği 125 metre olur. 20 metre bölü saniyelik sabit hızla alçalmakta olan bir balondan bir cisim yere 30 metre bölü saniyelik hızla atılıyor. Ve yere göre 30'da atılıyor ve 3 saniye sonra yere çarpıyor. Yere göre dediği için balonun hızını eklememize gerek yok. Balonun hızı aşağı doğru 20 alçalmakta dediği için. Ben ise cismi aşağı doğru kaçla atıyorum? 30 metre bölü saniyelik hızla atıyorum yere göre. 3 saniyede sürüyorsa yere düşmesi, burayı 3'e bölüyorum.
30'da attığım için önce 35 metre düşer. Sonra 45 metre düşer. Sonra 55 metre düşer. O zaman atıldığı an yerden yüksekliği 135 metre olur. Peki bu süre zarfında balon da alçalmaya devam edecek mi? Edecek. Peki balon ne kadar gelecek aşağıya? 3 saniyede 20 ile 20 çarpı 3'ten 60 metre alçalacak. Cisim yere düştüğünde balonun yerden yüksekliği burası. 135 eksi 60'tan 75 metre yerden yukarıda olur. Bir cisim dünyada V0 hızı ile düşey yukarı doğru atıldığında 7 metre yüksekliğe çıkıyor. Aynı cisim aynı hızla kütlesi ve yarıçapı dünyanınkinin 4 katı olan X gezegeninde düşey yukarı doğru atılırsa kaç metre yükseğe çıkar? Şimdi gezegenlerin çekim ivmesinden ivme değerini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çekim ivmesinin değeri herhangi bir gezegen için büyük G çarpı gezegenin kütlesi bölü yarıçapının karesi. Bu dünya için. X gezegeni için çekim ivmesi ne olur? Büyük G çarpı ne demiş? Kütlesi ve yarıçapı dünyanınkinin 4 katı. 4M bölü 4R'nin karesi. Aha da buradan bunun değeri G bölü karesinden 16 G bölü 4 gelir arkadaşlar. Çekim ivmelerini bulduk. Hemen enerjinin korunumundan bakalım. Normalde 1 bölü 2 M ve 0'ın karesi eşittir MG H olacaktır. Dikkat ederseniz M'ler gitti. Zaten 1 bölü 2'ler de sabit ve sıfırlar da aynı olacağı için GH çarpımları birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani G1 çarpı H1 eşit olmalı G2 çarpı H2'ye. Dünya için G çarpı 7 eşittir. X gezegeni için G bölü 4 çarpı H2 derseniz G'ler gider. H2 dediğimiz değer de kaç metre olur? 28 metre olur.